Abi şu ergenlikten keşke kurtulabilsem artık ya. Şu aklımdaki kötü düşüncelerden kurtulmak istiyorum artık. Vallahi bak ya. Kimse kimseyi yemesin şimdi. Herkes ergenlikte o artı 18 konuları düşündü. Ya düşünmedim diyen what? What? Are you seriously? Yani yeme beni arkadaşım. Çünkü oynadığım oyun Dead Trigger.
Now turn up.
Evet, herkese merhaba, ben Fatih. Bugün sizlerle beraber Dead Trigger 2 oynayacağız. Evet, oyun adını bile söyleyemiyorum. Yes. Şu an tam şurada televizyon. Ya dur bir saniye, şöyle mi değil mi? Tam şurada televizyon, tam şurada da vantilatör var. Ev ortamı, kusura bakmayın, şurada ve şurada ergen sivilceleri görebilirsiniz. Ergenle pek bayıldım söylenemez. Evet, Dead Trigger 2 hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Millet hani der ya internet kafede yok Wolf Team'e çok para harcadım. Wolf Team ne amına koyayım. Knight'a, Metin 2'ye, Counter'a falan çok para harcadım diyorsa onlar ne kadar onlar harcadıysa ben de en az bu oyuna bu kadar para harcadım. Hani hayvan gibi çark kastı. Facebook çarım hayvan gibi kasık durumda. Dedim birkaç, ya ben zaten normalde şu an bu video çekmesem de oturuyor şu an bu oyunu oynuyor olacaktım. Dedim abi video da çekeyim. Zomoton'a devam edeceğim bu arada. Zomoton videosunu ikinci kez yükledim. Nedeni videonun kapağı çok sorunlu oldu. Yani yeniliyorum, düzelttim, tekrar koydum. Birazcık yamuktu, yazı yukarı çıkmıştı. Tekrar yüklüyorum, yok olmuyor. Videoyu hiçbir türlü elleyemiyorum. Silmesi bile sıkıntılı oldu. Bayağı sivilce de çok belli oluyormuş be. Gördüğünüz gibi şu an burada tek bile güncelleniyor yani. Hala çark kasıyorum ve bunun da şeyine bakmayın. Toplamda 20 tane arkadaş edinin diyor. Benim toplamda 20 tane arkadaşım yok ama bu achievement alınmış gibi gösteriyor ve alamıyorum. Bug oldu. Az önce videoyu iptal ettim. Oyunun bir tane datası inmemiş. Download olurken kafayı yedim ben buradan. Videoyu tekrar çekmek zorunda kaldım. Bu arada oyunu Fraps'te alıyorum. Ben normalde şöyle göstereyim ben. Bu Resolution 1367-168 grafik detayda, yani grafik detayları da high'da tıkır tıkır oynuyorum ama sağ olsun Fraps şu an ben 30 frame'i zor görüyorum. Ben bayağı 30 frame'i zor görüyorum. Sıkıntı yok ama benim için. Oyuncu dediğin illa hayvan gibi bilgisayarla... Ama ben oyuncu değilim. Doğru doğru. Ben oyuncu değilim. Konuyu kapatalım. Oyuncu dediğin hani oyunlarla ilgilenen birisidir. Ben sadece oyun oynarım. Oyun oynamak başka, oyuncu olmak başka bir şey hocam. Sadece Minecraft ve Clash of Clans oynayarak oyuncu olunmuyor. Bunu veletlere öğretmek lazım. Ama işte kim anlar? Hangi velet anlar şimdi? Ben Minecraft oynuyorum, oyuncuyum diyor. Siktir deli. Her oyun oynayan oyuncu olsaydı. Ama oyun kültürüm benim geçmiş oyunlardan geldiği için oyun kültürümün sağlam olduğunu düşünebiliriz herhalde. Çünkü ben eski oyunları seven birisiyim. PlayStation 1 oyunlar falan olsun, PS2 olsun. Yani full yeni çıkan oyunlar değil.
Ya dediğim gibi şu an oyun görüntüsü Fraps alıyorum. Video fazla uzun süremez. Çünkü bakın tam 1,5 dakikalık video 2,5 GB olarak çıkıyor. Fraps böyle bir uygulama beyler. Hani bunu da bilin. Fraps ah Fraps ah Fraps. Fraps'te ne video çekiyordum la bir ara. Bu arada Zombotron'u demiş miydim bilmiyorum ama belki öncekinde demiş olabilirim. Döneceğim. Özellikle Resident Evil 2'ye çok fena dönmek istiyorum ama bugün kaçı? Bir saniye. Vurmayın lan be. Sıçtı pislikleri. Bugün 18'i. 20'sinde babam maaşını alacak Allah'ın izniyle. Çalışabilirsem kendi maaşımı alacağım, onu alacağım. Kol alacağım. PlayStation 2 koluna ihtiyacım var. Ya daha doğrusu PlayStation 2 kolu gibi gözüken kollara ihtiyacım var. Korsan olanlarında. Çünkü ben anca onlarla, sadece onlarla oynayabiliyorum ben Resident Evil'ları.
Hasta la vista, Jetling. What do we have here?
Klavyeyle bir ara oynamaya çalışmıştım. İşkenceydi.
What do we have here?
That's how we done. Sivilce ağzına sıçayım senin. Böyle zamanlar çıkılır mı? Bu ne amına koyayım böyle. Huh. İyiydi. Ya bir git anasını satayım. Power run, supply run. Supply run daha iyi. Daha kolay. Daha kolay. Oha hocam ne korktum lan. Aa. Bu arada Resident Evil 7'nin şeyini gördüm. Demosunu gördüm PewDiePie'nin kanalından tabii ki de. Ondan sonra Markiplier falan izledim de. Abi oyun çok iyi olmuş lan. Şaka maka bayağı iyi olmuş ha. FPS MPS olmuş kötü diyenler var. Hani çok konuşuyor ama bayağı Resident Evil forumlarında herkes diyor niye FPS falan diye. Ama yani FPS yani Resident Evil 6'yı gördükten sonra Resident Evil 7'de pek hoş. Ya bayağı bir hoş duruyor. Yuh eğimime sıçayım, o neydi öyle. Ya dediğim gibi yani 5 ile 6'yı gördükten sonra 7 pek de. Bu arada Resident Evil 7'nin kapağı niye o kadar seksi? Yok Amerika'da Resident Evil'ın VL'si 7. Roma rakamıyla 7 yapmışlar. Abi çok seksi duruyor lan. Japonya'daki adıyla Biohazard. Biohazard'daki Z'yi 7 yapmışlar. Abi adamların kafası bildiğin postere çalışmış. Çok güzel yani ya. Tabii ki oynayamayacağım. Ben gene oturacağım anca walkthrough falan izleyeceğim. Klasikten. Ama yani hoş duruyor mu? Duruyor şimdi. Duruyor abi ya. Bir şey diyemem. Korku oyunlarını severim. Slenderman gibilerini değil ama. Bir ara bayağı FNAF oynuyordum kanalımda da artık baydı hani. FNAF abi.
Bu videoda gözlüksüz oynayacağım. Bakın balici. Gözlüğüm kırıldı bu arada. Bir saniye lan, cidden gözlüğüm düştü lan. Ha tamam bir şey yok. Gözlük benden sağlam zaten mübarek. Oo. Keşke eğimim çalışsa. Balici suratımı görebilirsiniz böylece artık. Yeee, çok mutsuzum şu an. Ağzına sıçarım, vurma sakın. Çık. Çık. Çık, o dombili nerede? Baboş nerede? Baboş. Amına koyduğum. Tövbe tövbe. Küfür ettirmeyin. Hayır hayır, yaklaşma. Lan götümde zombi var. You fucking shit. Stop fucking hitting me. Oh, that's fucking hurt me. Plan çıktı hocam.
What do we have here?
Çabuk çabuk görev bitir. Allah kahretmeye sıkıştım. Ha bu arada şunu da söyleyeyim.
Nice.
Dead Trigger 1 ben 2'den daha çok seviyorum. Siktir lan. Dead Trigger 1 kat kat 2'den daha iyi. 2'de bir hikaye var mı? Hani bir de hiç yok. Sürekli aynı şeyleri tekrar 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 yapıyorsun ama yani Facebook oyunu gibi bunlar. Bu da zaten direkt <laughs> Facebook'a çıktı hani. Şu an saat kaç? 11. Abi şu göz altlarıma bak ya. Balici gibi dolanıyorum etrafta, yemin ediyorum. Fuck, gözlük düştüğü için şu an bir şey olmuş. Kirlenmiş. Ne oynuyorum bu sefer? Arena. Bilgisayarım çöktü. O neyin kasmasıydı lan öyle?
Tonight, we are going to witness the most anticipated match of this week in the most ruthless, unforgiving, and decadent discipline of the world! Kill or be eaten! Ladies and gentlemen, let's get ready to...
Kill or be eaten. Öldürün veya yenin hocam. Kural bu. Şu arenada fazla ilerleyemediğim için çok sinirim bozuk zaten. Çok çabuk kaybediyorum. Ha bu arada ben bu silahlarla oynamayacağım. Bu silahlarla oynamayacağım. Yanlış silahlar almışım. M4 abi o kadar güçlü değil. Paso güçlü silahlar alacağım. Olabildiğine dayanacağım. Ondan sonra da videoyu bitireceğim. Şimdi asıl oyun başlıyor.
Ladies and gentlemen, here we are again, the Arena of Death, where life is cheap and blood runs in rivers!
Ne oğlum sesine bayılıyorum. Bu arada bir senkronizasyon yapayım.
Take your seats and put on your glasses because this is going to be a Slaughter of vivisection and an
Dur, daha çok ses çıkaran bir şey lazım. Ve şarap. Senkronizasyon yapamıyorum.
release.
Neredesin abi, sus. Ölüleri salalım artık. Tamamdır. O sonda niye ses çıkmadı? Bence yapmışımdır artık. Editi zor beyler. Duvarlar fazla videolarla ilgilenmiyorum gibi bir şey yani. Editiyle fazla uğraşasım yok.
Oh, next one.
Oh, next one. Sıradaki ne?
Fun with a gun.
This too fun, it's a gun.
Here they come, another swarm for our zombie butcher.
Bu arada lag var. Burada daha önceden geliyor. Gözüme daha önceden geliyor görüntü. <laughs> O edit de beni bayağı şaşırtıyor. Kandırıyor. Kandırdım Nazlı ya. Neyse tamam. Şimdi telife girmeyelim bir de. Abi şu ergenlikten keşke kurtulabilsem artık ya. Şu aklımda kötü düşüncelerden kurtulmak istiyorum artık. Vallahi bak ya. Kimse kimseye yemesin şimdi. Herkes ergenlikte o artı 18 konuları düşündü. Ya düşünmedim diyen. What? What? Are you seriously? Yani yeme beni arkadaşım. Ya kurtulmak istiyorum artık ya ergenlikten. Kişiliğim otursun istiyorum artık. Fuck. Lucky box. Bu arada havalar da çok sıcak beyler. Of, ölüyoruz. Aa, Builder Rush. Bunu bayılıyorum ben ya. Dur şu tuzakları hemen kurayım. Keşke şu oyunda koşma olsa. Koşma olsa yani. Gel lan gel Kekkoli. Boom, you dead.
And we have blast off! Any bets he hits the wasteland?
Nerede? Nasıl? Abi nasıl ya? Zombi artık çok güçlenmeye başladı, tamam. Ben de birazcık sınırlarımı zorluyorum artık o zaman. Disgusting. Kyle için hiçbir şey disgusting değil mate. Kyle adamı nasıldır ya? Kyle'ın bu arada ses dosyalarının bu oyunda artması çok hoşuma gitti benim. İlk oyunda birkaç tane cümle söyleyen ana karakterimiz birden yani nice nice bayağı konuşuyor. Has. Has. Benim en nefret ettiğim şeydir o ya. Mini boss'tur o. Bu oyunun main boss'u yok bu arada. Ne çıkacak? Immortality. O neydi abi? Vur bakayım, hasar alıyor muyum? Ha doğru, hasar almama. O zaman nerede lan o boss? Nerede oğlum o? Lan süresi bitiyor. Hayda. Ha.
He, içimden geçti hayvan.
Your new record is better than your buddy's score.
Yeni rekor. Birini yıktım. Birini geçtim. Şu an sıra Ömer'de. Ömer Güleç'i geçebilecek miyim? Az sonra. Hayda.
Heavyweights here.
Oğlum artık bu silah ölmüyor lan zombiler. Ha siktir. Zombiler çok hızlandı. İşte dediğim gibi yani arena modu bayağı zor ya. Çok sağlam gelmen lazım buraya.
This is
Hala bu Ömer'i geçmem lazım. As. Hayır ölmüyorum. Plan çıktı, plan, zıpla. Space'e bastım. Bramil abi birinci oyundaki silah değil mi o? Ben ona kuşbaşı makinesi diyordum. Böyle tutuyor dırrrr diye tarıyordu mikser gibi.
Ladies out the way till the job is done.
Lan bu lan dışarıdan. Abi Ömer'i geçmek istiyorum. Ömer ne kadar oynadım bu oyunu hacı. Hacı videonun altına yorum yap be. Ömer benim kanalım olduğunu bile bilmiyor lan.
This is it.
Hocam.
Monster is
Hocam. Melee Madness. Sıçtım ağzına. Benim ağzıma sıçtı aslında. <laughs> Şu an Melee coştu hasar konusunda.
Deathstorm is here. Have no fear.
Korkum yok hocam. Zombiler korkacak kadar düşmedi. Korkar Resident Evil oynadım. Remake'de götüm az yemiyor değil ama yani.
Take cover. Hungry walkers are in the house.
Can bas. Onu bekleyemem ben. Şuraya bak, şuraya bak. Verdiği hasara bak. Balgam atıyor silah. Abi zombiler ah.
The earth is shaking. It's
I know it. Ne öldürdüğümü çok iyi biliyorum hocam.
here we go.
Eyvah.
The lucky
Götten bir vurmazsa ölmem. Score boost abi hiç gerek yoktu buna be. Tam skor coşturucu da.
Bravo!
Aa, Ömer'i geçmişim bu arada. Ömer'i geçmişim bu arada. Ömer kusura bakma hacı. I beat you. I beat you. Uf. <coughs> Öldüm lan. Ay. Videoyu bitireceğim dedim de hiç bitiresim yok. Birkaç tane farklı silahla oynayacağım. What? Knife dedim lan, knife, knife. Burada bezi kaydırmışım. Hala level atlayamadım ya, benim içim ona yanıyor.
Normal zorlukta oynuyorum çünkü bu silahlar o kadar da güçlü değiller diyecektim de keşke. Ya yapma ya, Allah'tan oyunun inmesi duydum. Arkada Night Cry iniyor da durdurdum yani, of. Yoksa bu datanın inmesi ay olurdu. Ya olurdu. Bu müzik abi ilk oyundan geliyor. O değil de ben bu oyunu soundtrack listesi çözememiş dünyadaki tek insanlardan biriyim herhalde. Eski müzikler geliyor falan, yeni müzikler. Abi böyle bir oyun için müzik yapar mı Madfinder Games? Bir insan yapar mı yani böyle bir oyun için müzik? Hadi bunu tartışalım bugün. Bu kadar emeği hak eder miydi bu oyun? Bu da benim ikinci sorum. Bilmiyorum çünkü bu ayar telefon bir oyununa göre yani Tegra 3'ü sonuna kadar kullanan bir oyun. Götünü dön bana kardeşim. Ananı avradını senin, dön lan işte. Mız mız yapan kezbanlar gibi. Eğimim gene ağlıyor.
I'll take that.
Bu bunu öldürmez. Rambo bıçağıyla biçtim. Rambo bıçağı balgamla vuruyor beyler. Kaçın. Böyle kötü silah olamaz. Alışmışım o güçlü silahlara, Uzi'yle, Deagle'a. Bunlar artık çok güçsüz geliyor. Nereden geldiğimi unuttum. Fucking. Yuh, domuza tek atamıyor ya. Bu nasıl silah ya? Ulan bir de radyasyon kafa geldi şimdi. Hayır hayır hayır, yaklaşma. Yap. Ki ateş ettim, 700 tane mermi atması da iyiymiş. Bu birazcık uzun ve gereksiz bir video oldu, kusura bakmayın. Ya dediğim gibi ben normalde oynayacaktım bu oyunu. Dedim bari üstüne de video çekeyim. Oda da yanıyor. <laughs> Çok güzel bir şekilde. Yanıyoruz. Nerede yaşıyorsun diye soranlar olursa da Bursa'da yaşıyorum. Bursa Yıldırım. Bursa Yıldırım yol çıkmazı No 8. Hangi katta yaşadığımı söylemeyeceğim. Ya zaten benim adresimi alıp ne yapacaksınız anasını satayım. Sanki beni umursayan vardı.
Benim büyümem için Minecraft falan oynamam lazım ya. Aa fuck. Ya ne bileyim böyle Outlast falan böyle. Outlast 2'nin yeni çıkan demosunu falan oynamam lazım. Gerçek hayatta M1'i asla şarjörünü değiştiremezsiniz. Kendisi mermisi bitecek hani o attığı 8 merminin hepsi çıkacak, ondan sonra demir atıyor. Geriye atıp ting diye atıyor. Tabi oyun bu sana. Bu arada level atladık. Güzel para yaptık. Elim kırıldı bu arada, çat çut gidiyoruz. Bu arada bu silahlar balgam atıyor beyler. Ne atıyor diye sormayın. Yani tükürün, daha çok hasar verebilirsiniz. Easy modda <laughs> oynayacağım. Ama farklı bir yerde. Gitmediğim bir yerde. Hiç gitmediğim bir yerde. Yep, burada. 4000 lan fakire sadaka veriyor. Bu arada bu tabanca boyunda en sevdiğim, yani en sevdiğim çizime sahip olan silah. CZ75. Abi bu silah favori. Bu silah görünüşü yeter. Ben bir ara bayağı bu silah kasıyordum. Sonra nedense bıraktım. Ben bu silah güncellemeye devam edeceğim ya. Yaklaşma abi, yaklaşma. Yaklaşmayın lan. Hoş. Demiştim balgam atıyor diye. Boss'u öldürecek. Yarın öldürür inşallah.
Might come in handy.
White coming handy. Bu silahın ana silah olması çok iyi bir şey. Çünkü ben bu oyunu mesela kaydımı falan kaybetsem tekrar bu silahı göreceğime mutlu olurum. Ama Dead Trigger 1'de ben şu an M4A1 açmış bulunmaktayım, o efsane çizimi.
I'll take that.
O silah giderse of ne küfür ederim. O çarımın gitmemesi lazım hocam.
What do we have here?
What do we have here?
Thanks. Nice.
Nice. Eat that. Aynen bunu ye pislik. Et mi istiyorsun? Come on gel al. Korkmuyor mu lan sizden?
Keşke bu silahta öldürseydim be ya. Değil mi beyler ya? Keşke bu silahta bir işe yarasa. Cidden ya beyler, son almanız gereken silah o silahtır. M16 kesinlikle para vermeyin. Çıktı mı yani kesinlikle üretmeye çalışmayın. Bu oyunu oynayanlara söylüyorum. Ey ahali. Uzak durun o lanet silahtan. Can bebeğim. Hala bana M16 mermisi veriyor. M4'ü açın ama şimdi Allah var. Ama hayvan gibi silah o. Görünüş asla birinci oyundaki kadar güzel olamaz ama yani. Bu arada bu kulaklığı taktığım için ben artık yanmaya başladım. Terliyorum iyice. Benim son oynayacağım bölüm. Sonra birazcık kendi başıma oynarım. Bir Semih de vardı ya. Keşke Semih'le çekseydim. Of. Beyler yanıyorum. Ateş bastı beni. Bu video editiyle yarın uğraşırım. 19'unun gecesi falan gelir bu video. Uf hocam benden bu kadar, ben terden öleceğim burada. Arkamda vantilatör var ama onu açmıyorum. Niye diye soruyorsanız vücudum alışıyor sonra soğuğa. Onu kapatınca daha sıcak geliyor bana o da. O yüzden böyle daha iyi. Vücudum alışsın var sıcağa. Neyse işte dediğim gibi benim Dead Trigger'ı bu durumda. Ciddi alıcılar yoruma alıyorum yazsın falan. <laughs> Yok tabii ki. Çarımı niye satayım lan? Zaten ben çar satma gibi muhabbetlere asla girmem. Ablam sen bana auto heal yap. Sonra keşke çalışsam bir tane painkiller yap o zaman. Bomba şart, bombayı fulle. Var mı üretebilecek silah? Bu var. Scar'ı üretebilirim. Ne kadar güç farkı var? 365, 768. Ama bunu güncellerim daha iyi. 730'a çıkıyor. Ha yok. Kat kat daha iyi yine Scar. Scar beni sıkar ya. <laughs> Sen de bunu güncelle lan. Aynen bunu güncelleyiver. Asla. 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 Neyse. Neyse. Artık uzatma mantığı yok. Şimdi kadar bu kadardı. Kötü bir video oldu. Berbat bir video oldu. Kimse büyük ihtimal bu videoyu da herkes dislike atacak. Beni sevenler bile dislike atacak. Atın ulan falan dermişim. Atın atmayın isterseniz. Abi ya benim isteğim ne biliyor musunuz? Dislike atmanızda hiçbir sorun yok. Ben hiçbir zaman bir şey demem. Ama dislike atıp hiçbir şey yazmazsanız hani şu şu sorunum var, şunu söyleme, böyle konuşma, küfür etme mesela deseniz, yani küfür etmemeye çalışıyorum zaten olabildiğince. Arada böyle ha siktir ananı avradını falan diye böyle kayıyorum da o da insan kararı, herkes yapabiliyor.
Sonuçta ben burada şimdi ananı avradını ben seni zombi gibi falan diye sövmüyorum. Ya dediğim gibi beni beğenmiyorsanız ne yaptığımı falan söyleyin. Ben de ona göre kendimi toparlayayım, öyle video çekeyim. Ama hiçbir şey söylemeden dislike atması benim sinirimi bozuyor. Mesela böyle giriyorum, yeni video atmışım. Bakalım ne kadar izlendi falan, böyle giriyorum. Bir like, 3 dislike. Bu ne lan? Resident Evil videosuna bile. Dedim what? Ama bir de şey var, bir kesim var. Türk bir kesim. Adam Minecraft'ı seviyor. Resident Evil oynayan biri gördüğü anda dislike atıyor. Lan ne yaptı sana bunlar? Lan PlayStation oyunları ne yaptı sana? Neyse, sizin başınızı şişirmeyeyim. Benim dertlerimden. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. F10 muydu şimdi? Fraps'de bilmiyorum ki. Bendeki F12'ydi de. Neyse hadi deniyoruz. Güle güle.